Bayağıdır basmıyoruz. Sakin sakin. Bakın sakin sakin. Lütfen. Bak şimdi.
Geliyor.
Eyvah!
Bakın izliyoruz buradan.
Zenci, reisi, asil, bonobo,
Eyvah. Dur, dur. Sakin. Bir sakin olun. Sakin olun.
bir bardak gibi elden ele dolaşır kaderin, herkes bir yudum alırsa bir şey kalmaz, dinleyin.
Aman. Aman. O zaman bir saniye. Ay biraz dur. Biraz dur.
Detaylara dikkat.
Ses arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yavaş ama, tamam mı? Tamam mı?
İnce ince.
Yalan lütfen, yavaştan yavaştan yavaştan. Tamam mı? Kendinize gelin. Bir kendinize gelin. Tamam mı?
Için çocuklara kızdınız. Biz annenin onlarla
O zaman tüm yayınları şeytanın üzerine dolduralım.
Delirtir derler, bize deli de derler, bizi birbirimize bağlar dikenli teller. Ölümlü gündem, ölümü görmem, bir gün güller kaplar mezarını görürsün gül. Madenci gibi yer altına girmeyecek bak.
Eyvah! Buralara değil, buralardan başlayalım.
Onlarca kilit vurulup zincirlendi bahtımız. Bir evsizin sokakta yattığı kadar kırgınız.
Ay ay ay.
Hayatı öğretmek için çocuklara kızdınız. Biz annenin onlarla oynama dediği çocukları.
Biz annenin onlarla oynama dediği çocukları.
Alın. Dur dur diğer, diğer yayına geç.
Dur. Dertler delirtir derler, bizi deli de derler, bizi birbirimize bağlar dikenli teller.
Dur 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 dur.
Ölümü gündem, ölümü görmem, bir gün güller kaplar mezarını görürsün gül.
Madenci gibi yer altına girmeyecek bakanlar.
Eyvah! Eyvah, tüm yayınlar basılıyor.
Şaşırmış.
Herkes şaşırıyor. Ver bakayım bir tipini, tipini göster.
İşçileri bekler çocukları, diğerlerini makamlar. Dünya koca bir ölüm makinasıdır. Garibanı çalışır, patronu kazanır.
Kazanır.
Çalıştır motoru, bas Demirleri mahkum ısırır, kendinden usanır.
O kendi yeri çıktı.
Dünya koca bir ölüm makinasıdır.
Gel kazanır.
Vakit kazanır, vakit kazanır.
Evet. Aç bakayım sen.
Dünya cehennemin manitasıdır.
E, eyvah.
Adı isyan sokakların
Deliriyoruz. Eyvah. Evet. Diğer yayınlara gidip şeytan havası atmak yeterli.
Ben ben bir dinleyeceğim ne diyorlar.
Di deliriyor herkes şu an. Şu an herkes deliriyor. Ben az önce kulağıma yaklaştırır şey olduğunda duydum buradan. Oha falan diyorlar.